الله تعالى في كتابه الكريم. أعوذ بالله من, من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. إلى آخر الآية. صدق الله العظيم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أشد الناس عذابا يوم القيامة eşedduhum azaben bin nas bin dünya sadaka Resulullah <laughs> fîmâ mâle evkâmâ mâle Allah'ın rahmeti bereketi, affı inayeti hepimizin üzerine olsun cumamız hayırlı mübarek olsun kıymetli müminler muhtemel Müslümanlar <laughs> <laughs> insan yeryüzünün en değerli varlığıdır her türlü saygıya layıktır. Kadın, erkek, çocuk, genç, yaşlı ayırt edilmeksizin her insanın canı mukaddestir. Dolayısıyla kimden gelirse gelsin, kim mağlup kalırsa kalsın ve gerekçesi ne olursa olsun şiddetin hiçbir çeşidi kabul edilemez. İster ailede, ister sosyal hayatta, isterse dijital mecralarda söz, tutum ve davranışlarla hiç kimseye zarar verilemez. Hiç kimsenin şeref ve haysiyetine dil uzatılamaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanı şöyle tarif etmektedir. Müslüman elinden ve dilinden insanların güvende olduğu kişidir. Aziz müminler şiddetin sıradan bir hal aldığı akran zorbalığının her geçen gün yaygınlaştığı insanların birbirleriyle kavgalarını sosyal medyada paylaşmayı marifet saydığı sokakta toplu taşımada trafikte mal ve can hiçe sayıldığı bir dönemden geçiyoruz. Alkol, kumar ve uyuşturucu madde gibi bağımlılıklar kötülüklere sevk eden dijital oyunlar yanlış örneklerle kirlenen ekranlar maalesef şiddetin günden güne yayılmasına zemin hazırlamaktadır. Oysa Oysa şiddet hiçbir sorunu çözemez. Aksine aksine şiddet sevgiyi bitirir. İnsanı yalnızlaştırır. Toplumu çürütür. Nitekim ümmeti olmakla şeref duyduğumuz sevgi <laughs> Hz. Muhammed Mustafa ve hayatında şiddetin izinden dahi şahit olunmamıştır. O kıyamet gününde kıyamet gününde azabın şiddetlisini görecek olanlar dünyadayken insanlara şiddet gösterenlerdir buyurarak şiddetin ve zulmün asla karşılıksız kalmayacağını bizlere haber vermiştir. Kıymetli müminler, aziz kardeşlerim şiddetin çaresi merhamet eğitimidir. Allah'ın bizlere emaneti olan çocuklar inancı değil saygıyı ilk olarak ailesinden öğrenir. Bu münasebetle Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle davet et. Ayeti kerimesini rehber edilen her anne baba çocuklarının yüreklerine dokunmalı, başlarını okşamalı, onları Allah'a iyi bir kul, çevrelerine faydalı bir insan olarak yetiştirmeye gayret göstermelidir. Bir çocuk için ilim ve hikmet yolculuğundaki en önemli kişilerden biri de öğretmenlerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eğitim ve öğretim gibi kutsal bir Vazifeyi yürütenlere, ilim öğreten kimseye, ilim öğreten kimseye, öğrettiği ilimle amel edenlerin kazandıkları kazandıkları kadar ecir verilir. İlim öğreten kimseye, öğrettiği ilimle amel edenlerin kazandıkları kadar ecir verilir. Müjdesini bizlere vermektedir. Zira öğrencilerine ahlak ve edebiyle, şefkat ve merhametiyle rol model olan her bir öğretmen toplumda fazilet ve erdemin teminatıdır. Değerli müminler, şiddetin gölgesini hayatımızdan uzaklaştırmak için gönüllerimize muhabbeti, evlerimize ve okullarımıza merhameti hakim kılalım. Kalbimize düşen öfke kurulcuklarını rahmet yağmurlarıyla söndürelim. Evlatlarımızın yüreğine sevgi ruhlarını serpiştirelim. Unutmayalım ki bir çocuğun zihninden işlenen güzel bir söz gönlüne yerleştirilen merhamet ve muhabbet yarının huzur dolu dünyasına dikilmiş bir fidan olacaktır. Bu vesileyle merhamet eğitiminde bizlere rehberlik eden anne babamızın öğretmenlerimizi, hocalarımızı ve Kur'an muallimlerimizi hayırla yad ediyoruz. Kutbemizi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu uyarısıyla bitirmek istiyorum. İnsanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez. Ve gala aleyhissalatu vesselam. أن تائب من الذنب كمن لا ذنب له